Merhabalar, herkes hoş geldi, öyle diyelim. Bugün bir beraberce istişare toplantısı yapacağız. Değerli başkanımız bizlere kıymetli bilgiler verecek. O nedenle hep beraber buradayız. Tabii gönül isterdi ki fiili olarak karşılıklı olalım, yan yana olalım. İnşallah en kısa zamanda o günleri de göreceğiz, Allah nasip ederse. Ama en azından yan yana olamazsak da şimdi karşı karşıyayız. Hepinizi görüyoruz. Hepiniz hoş geldiniz bu anlamda. Ben lafı uzatmadan başkanımıza sözü vereyim. O da bize kıymetli bilgilerini sunsun. Hep beraber fikirlerimizi böyle karşılıklı konuşalım, istişare edelim. Tekrar hoş geldiniz.
Değerli meslek komitesi üyesi arkadaşlarım, kendi yuvanızda olmasanız bile kendi iş yerlerinizden bize katılım sağlıyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ederim. Demin genel sekreterimizin dediği gibi gönül isterdi ki bir arada olalım, sarılalım, sorunları birlikte konuşalım, birlikte çözüm arayalım. Ama bu hastalıktan dolayı böyle bir süreçte karşı karşıyayız. Böyle de olsa yine işlerimizi yapacağız, günlük hayatımıza devam edeceğiz. Covid-19 Mart ayından itibaren biliyorsunuz bütün küresel dünyada olduğu gibi hem bölgemizi hem ülkemizi etkiledi. Bu sürecin sıkıntılarını da hep birlikte yaşadık. Bu sıkıntılardan da bir nebze de olsa ders çıkartacağız. Ve bu sıkıntıları nasıl faydalı hale getirebiliriz diye o çalışmanın içinde olacağız. Şimdi bu süreçte tabii bazı sektörler sınırlı olsa kapalı kalmak zorunda kaldı. Bazı sektörlerde bulaşım bulaşmaması için tamamen kapandı. Küresel çapta bütün dünya bir dayanışma içine girdi. Biz de hem bölgesel olarak hem ülke olarak bunları yaşadık, yaşamaya da devam ediyoruz. İlk önce ticaret olarak bu süreçte bir seferberlik ilan ettik çalışma arkadaşlarımızla. Oda olarak sosyal anlamda yaptığımız faaliyetlerimizle birlikte ekonomik risklere karşı da bir takım tedbirleri almak zorundadık ve almaya da devam ediyoruz. Biz sizden gelen, sektörlerden gelen sorunları çatı kuruluşumuz olan Türkiye Odalar Borsalar Birliği'ne ve gerekli bakanlıklara ulaştırdık. Biliyorsunuz bugünün şartlarında faizi konuşursak faizlerin çok yükseldiği bir durumda biz üyelerimize 7.25'ten 6.25'ten bir can suyu, bir nefes kredisi kullandırdık. Bu nefes kredisinde biraz sonra faaliyetlerimiz içinde var.
50 milyona yakın krediyi kullanan, üyelerine kredi kullandıran öncü odalardan biriyiz. Biz yeni fikirlere kolaylıklar üreterek yeni çalışma modellerine geçen arkadaşlarımıza da bir takım imkanları sunduk, sunmaya da devam edeceğiz. Şimdi bu gıda sektörü, İrfan Bey'i görüyorum, Mehmet Keskin'i görüyorum, Cemal Bey'i görüyorum ekrandan. Büyük market yapan arkadaşlar, fırıncı arkadaşlarımız var. Daha doğrusu Cengiz Bey'i görüyorum, bu da çiçek sektöründe. Daha doğrusu sıkıntılı süreci tekelleşmiş marketlere karşı en acı şekilde hisseden siz değerli sektör temsilcileri varsınız. Bugün konuşmamıza başlarken şunu söyleyeyim. Özellikle faaliyetleri yaptıklarımızı size anlatmadan önce biraz da olsa bugün içinde yaşadığımız fahiş fiyatları belirleyen tekel marketlerden bahsedeceğim. Biz bölge olarak ne istiyoruz? Türkiye genelinde ne isteniyor? Acaba Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde neler yapılabilir? Biraz da bunu konuşacağız. Şimdi her zaman ne olursa olsun ben hep şunu söylerim. Denizlerde ne kadar fırtına olursa olsun martılar o mavi denizden vazgeçemez. Ekonomik hayatta veya yaşamımızda ne kadar gelgitler olursa olsun biz o martının mavi denizi sevdiği gibi hem bu ülkeden hem bu bölgeden hem de işimizden hem de dostlarımızdan vazgeçemeyiz. Zaten yüce erdemlik de bunu gerektirir. Önemli olan sıkıntılı günlerde hem ülkenin değerini bilmek hem de kendi değerlerimizi bilip ona göre hareket etmektir diye düşünüyorum. Biz de hep birlikte bu yolculuğa devam edeceğiz. İnanıyoruz ki birliğimiz ve beraberliğimiz daim olduğu sürece bütün engelleri rahatlıkla aşabiliriz. Şimdi üretime devam edeceğiz. Aktif iş gücüne katılan genç kardeşlerimize ya da İslam içinde bulunan insanları bir nebze de olsa hem sağlıklı yaşatmaya çalışacağız hem de bu üretim merkezlerinden uzak tutmamaya çalışacağız. Biz Kartacalı komutan Hannibal'ın dediği gibi ya bir yol bulacağız ya da bir yol açacağız. Biz de oda olarak diyoruz ki bu yolları hep birlikte açacağız ve birlikte başaracağız. Bizim biliyorsunuz bir sözümüz vardı. Biz birlikte bir arada olursak güçlüyüzdür arkadaşlar. Şimdi pandemide bazı kurallar hayatımıza yeniden girdi. Bunu kabul etmek lazım. En azından normal gördüğümüz normalleri yaşamıyor olduk. Tabii bize bir şey öğretti pandemi. İstekleriniz mi, ihtiyaçlarınız mı? Ben her zaman söylüyorum. İhtiyaçlarımız öne çıktı. Pandemide bir şey daha öğrendik. Belki de 10 yıl, 15 yılda öğrenemeyeceğimiz, yaşamımıza giremeyecek teknoloji hayatımızın değişmez bir parçası oldu.
İşte evde oturduğunuz zaman getire basıyorsunuz, götüre basıyorsunuz, marketten veya başka bir yerden ihtiyacınızı alabiliyorsunuz. Veya uzaktan esnek çalışma mobille, yani bizim mobil çalışma sistemi dediğimiz hibrit çalışma modeline herkes ayak uydurmaya çalıştı ve uydurmaya da çalışacak. Her eve bir EBA girdi. 18 milyon 200 binden fazla öğrencinin olduğu bir ülkede yaşıyoruz. Her eve elektrik ortamında ne girdi? Teknoloji nimetlerinden faydalandık ve derslerini çocuklar uzaktan yapar oldu. Hibrit eğitim modeli istesek de istemesek de hayatımızın değişmez bir parçası oldu. Evde eşiniz, belki hiç ilgisi olmayan bir yardımcınız, bugün internet koptu, internet hızı zayıf, işte çocuklar ders yapamadı diyor mu? Diyor. Mesafe, fiziki mesafe, uzak durma hayatımıza girdi. Selamlaşmanın şekli değişti. Değerli arkadaşlar, iş dünyası, iş insanları farklı bir şeyi gördü. Teknoloji yönetimsel ağlarda bizi yönetmeye çalıştı, işlerimizi yönetmeye çalıştı. Yani biz hep şunu derdik, mavi yakalılar, beyaz yakalılar. Hayatımıza bir de metal yakalılar girdi. Bunları zaman zaman bir araya geldiğimizde anlatacağım ama esas bugün toplantımızın amacı hem çalışma arkadaşlarımızla bölge için, sizler için ve odamız için neler yaptık, başka odalar neler yapıyor, hem bunları mukayese edin hem de sizin sektör olarak ne yapabiliriz. Şimdi oradan İrfan kardeşimi görüyorum, fazla düşünmesin, annesi de rahatsız, Allah hayırlı şifa versin. Cemal Bey'i görüyorum, marketçi olarak diyorum, ağırlıklı Mehmet Keskin var, Selahattin Bey var, böyle çoğunuzu göremiyorum ama bir kısmınızı görüyorum. Şimdi hepiniz gıda sektöründesiniz. Gıda bir ihtiyaç maddesi. Bizim bundan vazgeçmemiz mümkün değil. İnsanların hayatını sürdürebilmesi için Allah'ın verdiği bir nimet var. Bu nimetlerden hep birlikte faydalanacağız. Yalnız bir şey var. Önemli olan sağlıklı gıdaya ulaşabilmek ve buna ulaşırken de hem satıcılar hem tüketicilerin faydalanabileceği bir ortamın olması lazım. Şimdi tüketicilerin alışkanlıkları değişti. Temassız ödemeler başladı. E-ticaret zaten hayatımızın bir parçasıydı. Bunda bu süreçte e-ticaretin, elektrik ortamda yapılan ticaretin de yetmediğini gördük. Işık hızından daha hızlı şekilde tüketicilere ulaşmaya çalıştık. Yazdılar internet ortamından, size ulaştı talepler. Yetiştiniz mi? Yetiştiniz. Fakat burada bizim baş edemediğimiz, özellikle marketler için diyorum, 20 yıldır Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bekleyen Bir türlü çıkartılmayan marketler yasası vardı. Değerli arkadaşlar, meclis üyesi arkadaşlarım bilir, komitedeki arkadaşlar bilir. Geçen çarşamba günüydü bizim herhalde meclisimiz. Çarşamba günü tesadüfen eski devlet bakanı Cevdet Bey, Cevdet Yılmaz, şu anda Bingöl Milletvekili, bulunduğu yerden, ofisinden bizim sürpriz yaptığı toplantımıza katıldı. Şu anda Bütçe Komisyon Başkanı, ona da bir an önce bu parakendecilerin ve tekelci olmayan marketlerin ayakta kalabilmesi için marketler yasasının acil olarak çıkması lazım dedik Sayın Bakanım. Siz dedi bilgi birikimlerinizi bize gönderin. Daha önce taleplerimiz vardı. Bunları bir masaya yatıralım. Biz de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bunu nasıl gündem yapabiliriz dediler. Elime arkadaşlar yeni bir not ulaştırdı. Yanılmıyorsam Dünya Gazetesi'nden. Biraz sonra bir kısım yerleri çizdim, size okuyacağım. İlk önce ben size mahalle esnafını rahatlatacak bir yasa teklifinin, bakın mahalle esnafını rahatlatacak bir yasa teklifinin muhakkak acil olarak çıkartılması lazım. Şimdi cadde üzerinde bu yasa çıkarsa cadde üzerinde bir sürü market açılamayacak. Biraz sonra hem Avrupa'dan hem Türkiye'den istatistik bilgileri de size paylaşacağım. Yani Avrupa'da kaç bin kişiye bir market düşerken Türkiye'de kaç kişiye bir market düşüyor. Onun sayısını da arkadaşlar çalışmış, sizlerle paylaşacağım. Şimdi küçük esnafı veya küçük marketleri, zincir olmayan marketleri bu büyük marketlere karşı nasıl koruyacağız? Değerli arkadaşlar, Rekabet Kurulu'nun yazısını okuyacağım biraz sonra. Rekabet Kurulu der ki bizim yaptığımız şu tarihler arasında zaten bu zincirlerin sayısı 6 falan, büyük zincirlerin sayısı. Bilemediniz 10. 4-5 firma cirolarını 100'e 5'e 1000'e katlamış. Bir tekelcinin unsuru karşımıza çıkıyor. Şimdi burada bakkal ve esnafın korunması için marketlerin her istediği yere açılmaması gerekir. Bir metrekare ve nüfus gibi şeylerin kriterleri muhakkak gözden geçmesi lazım. Örneğin Türkiye'den bir örnek vereceğim. Nüfusun 5000 olan bir mahallede 4 ya da 5 tane market açılabiliyor. Buna yerel yöneticilerin ya da meslek odalarının bu marketler yasasında bir kriter çıkmalı. Biz bunlara bir dur diyebilmeliyiz. Dur diyebilmeliyiz. Bakkalların muhakkak bu tekel marketlerin dışındaki yerlerin bir kooperatife dönüşmesi, ürün alırken karının sağlanması lazım.
Karının sağlanması lazım. Şimdi toplu aldığı zaman satıcı firmalar fiyatları büyük marketlerde farklı oluyor. Sizin onlarla rekabet etme şansınız tamamen ortadan kalkıyor. Bakın eskiler bilir. Aşkı Duman abim oradan izliyor bizi. Cemal abi bilir. Ahmet Çerman Bey bilir. Eskiden belediyelerin tanzim mağazaları vardı. Hem ekmek satarlardı hem de bulundukları bölgedeki halka yöresel ürünlerin yanında ucuz gıdalar satarlardı. Şimdi marketlerde genel bir durum var arkadaşlar. Marketler, bu zincir marketleri, ben tekel altındaki marketlerden bahsediyorum. Bir Beyazlar Gıda'dan, bir Yorulmaz Market, bir Çetinkaya Market'ten bahsetmiyorum değerli arkadaşlar. Bunlar ne oldu? Pirinç üretebiliyorlar, bulgur üretebiliyorlar, mercimek üretebiliyorlar, küp şeker %79'u üretilen ürünlerde kendi ambalajlarını kullanıyorlar. Kendi ürünüymüş gibi bunu tüketiciye sunuyorlar. Üretici firma nerede? Üretici firmanın marka olma şansı yok ki. Kars'tan kaşar peynir alınıyor. Geçen hafta marketlere gittim. Kendi eşimi gönderdim. Kars kaşarı burada başka isimle, isimini söylemeyeceğim reklam olur diye, büyük bir tekel markette başka ambalajda satılıyor. Ya da çeltik pirinci. Ya da baldo pirinç. MM bilmem ne ismi altında satılabiliyor. Peki biz bunlarla nasıl baş edeceğiz? Bir yasanın oluşması gerekmiyor mu? Gerekiyor. Şimdi siz birkaç kişi bir araya geliyorsunuz. Aile bireyleri, işte Keskin kardeşlerin olduğu gibi sağ olsun fedakarlık yapıyorlar. Sermayelerini birleştiriyorlar. Fikir birliği, güç birliği yapıyorlar. Daha iyi hizmeti nasıl yapabiliriz? Bunların milyarlarca ciro yapan bu tekelci marketlerin anlayışı karşısında ayakta durma şansları var mı arkadaşlar? Bugün varsa yarın yok. Rakamlar söyleyecek. Peki sınırlı günlerde yerel yöneticiler, kamu yöneticiler, İçişleri Bakanlığı genelge yayınlıyor. Biz sektörlere diyoruz ki şu sektörler açılabilir, şu sektörler açılamaz. A market zincirinde olan ya da B market çiçek satabiliyor mu? Satabiliyor. Elektronik bir ürün satabiliyor mu? Cumartesi pazar günü şu anda hafta sonu var. Geçen hafta yaşadık. Beyaz eşya satabiliyor musun Cemal abi sen? Satamıyorsun. O beyaz eşya da satıyor. Telefoncu arkadaşın iş yeri kapalı. Telefonda tabii kapanacaksa kapansın. Ama bunlara farkındalık yaratılıyor. Bu lobiyle bizim sizlerin baş etmesi mümkün değil. Örneğin tencere tava alacak eşiniz ya da kardeşiniz ya da siz.
Kardeşim tencere tava olsun. Onunla bütün. Ama benim buzdolabına ihtiyacım var. Buzdolabını da hallediyorum cumartesi pazar. Diğer firmaların bunlarla rekabet etme şansları yok. Ondan dolayı 90 bin nüfusta 15 ya da 20 market olamaz. Bu marketler sermaye gücü marifetiyle agresif büyüme. Ben bu cümleyi çarşamba günü mecliste kullandım. Rekabet Kurulu aynı cümleyi kullanmış. Büyüme stratejileri yüzünden özellikle küçük ya da az nüfuslu kentlerde, kasabalarda, köylerde, mezralarda, tatil beldelerinde zincirin zincirini oluşturdular arkadaşlar. Her ilde esnaf kanı ağlarken, biraz sonra kapanan bakkalların, marketlerin sayısını vereceğim. Bilmem kimin market zinciri milyar, milyar dolarca ciro yapıyor. Bu reva bir şey mi arkadaşlar? Tekelleşmek doğal bir şey değil. Özellikle bu grup gıda grubu olduğu için serbest piyasa koşulları belli. Rekabet kurulları nereden nereye kadar gidecek? Sadece ben kazanacağım mantığıyla olmaz. Bakın, öyle organize olmuşlar ki derneklerin adı da organize. Biraz sonra okuyacağım size. Perakende sektörüne ilişkin rapor yayınlayan Rekabet Kurulu, 2 günlük mevzu var arkadaşlar. Dünya Gazetesi çok küçük yazmış diye ben büyüttüm biraz. Neler diyor? Haksız rekabete yol açan uygulamaları sıralayıp öneriler sundu. Gerek marketlerdeki fahiş fiyatlar, gerekse küçük ve yerel zincirlerin, o zincir marketlerde tüketicinin şikayeti olduğu zaman sizin gibi öyle marketi babadan almış, kuşaktan kuşağa götürmüş ya da bir araya gelmiş, güç birliği yapmış sorumlu kişiyi bulması mümkün değil. Biz o marketler zincirinde bazen o sıkıntıları yaşıyoruz. Size ulaşmaları çok kolay. İş yerinizde beyazlar gıdada bir şey olduğu zaman beyazların sorumlusunu bulmak çok kolay. Ama A, B zincir marketinde mümkün değil. Oraya yetkili ama etkisiz bir eleman bırakılıyor arkadaşlar. Yetkili ama etkisiz eleman bırakılıyor. Gerek marketlerdeki fahiş fiyatlar, gerekse küçük ve yerel zincirlerin büyümemesine, küçük yerellerin büyümemesine odağına alan Rekabet Kurumu hızlı tüketim malları, perakende sektörüne yönelik bir inceleme başlattı. Bakın, hızlı tüketim malları. Yani Türkiye Hızlı Tüketim Malları Perakende Sektör İncelemesi ön raporunu yayınladı. Şimdi ne diyor biliyor musun federasyon? Perder, yani Perakendeci Derneği'ne acil toplantıya çağırıyor. Diyor ki bir acil toplantı yapın. Raporda çok önemli.
Hızlı tüketim malları pazarındaki yoğunlaşma oranlarının hızla arttığına dikkat çeken kurum, sektörün ilk dördünün, bakın ilk dördünün pazar payını 2010-2019 yılları arasında artırdığına dikkat çekerek aynı dönemde yerel ve küçük marketlerin pay kaybettiğini bilgisini verdi. Rekabet Kurulu veriyor arkadaşlar bunu. Alım gücünün kötüye kullanıldığının garantisi verilmeli. Alım gücünün kötüye kullanıldığı. İlk üç şirketin indirim market olduğu belirtilen raporda özel markalı ürün ağırlığının diğerlerinden fazla olduğu vurgulandı. Aynı zamanda tüketiciyi yanıltacak şekilde bir ürünün fiyatını alış fiyatının daha altında gösterip o ürünün rafta çok az olduğunu sağlayıp esas amaç indirimli ürünlerin dışında diğer ürünlere tüketiciyi alımını o şekilde dikkatini çekmek. Şimdi haksız ticaret uygulanıyor mu? Uygulanıyor. Yeni bir idari otoriteye ihtiyaç var mı? Var. Bizler bunu söyledik. Bazı odalar da söyledi. Rekabet Kurumu'nun gündeme aldığı maddeler arasında muhakkak dikey anlaşmalara yönelik bir şeylerin olması lazım. Bugün İrfan kardeşim kardeşleriyle bir araya gelmiş. Ben eskisini de bilirim. Allah hayırlı işler versin. Helal kazanç versin. Bugün ne kadar dürüst çalıştığını hepiniz bilirsiniz. Biz de biliriz. Hepiniz de öylesiniz. Hepiniz de öylesiniz. Ama İrfan kardeşim gidip 100 kilo veya 2 tır patates alırken A tekel firması 100 kamyon patates alırken mümkün mü o fiyata satabilsin? Mümkün değil. Bir de o A firması alıyor, kendi patatesiymiş gibi ambalajını yapıyor. Arkadaşlar bunun da Rekabet Kurulu'nun dur demesinin zamanı geldi. Bakın bugün asgari ücrette Gebze'de hepimiz, onlar bizim kardeşlerimiz. Onlar bizim gelirlerimizin ortağı olan çalışanlarımız. Bizim sorumluluklarımız sadece farklı. Elinizi yüreğinize koyun. Şartlar iyi olsa, daha iyi kazansak, bunlara 2800 yerine 5000 lira versek, 10.000 lira versek daha iyi olmaz mı? Daha çok mutlu olurlar. Bizler de mutlu oluruz. Bakıyorum herkes kafasıyla beden diliyle onaylıyor. Onların mutlu olması demek bizlerin de mutlu olması anlamına gelir. Biz bu marketler zinciri karşısında asgari ücreti 10.000 lirada yapsak biz yok olup gideceğiz arkadaşlar. Yani marketlerin özel marketleri, markaları ürün üreterek sanki kendi ürünleriymiş gibi tüketiciye sunmaları adil bir şey mi? Adil bir şey değil bence. Marketlerin özel markalı üreticilerin hem geleceğine balta vuruyor hem de bu birimler kendinden yok ediyor. Şimdi bunun çözümü nerede biliyor musunuz? Değerli arkadaşlar, bunun çözümünü söyleyeceğim.
Marketler zincirinde kısaca anlatacağım. Fahiş fiyatın önüne geçmesi için gıda bankalarının, sosyal marketlerin, halkın dilediği, sizin dilediğiniz gibi yerel yöneticilerin bir halka açık, üstü açık pazardan bahsetmiyorum. Sizleri bir araya toplayacak gerektiği zaman, sizlere belki yeri bedelsiz verecek ya da düşük meblağ karşılığında size yerler tahsis edecek. Siz orada ürünlerinizi daha ucuza satabileceksiniz. Ya da daha önceden olduğu gibi tanzim mağazalarının kurulması, kredi tarım kooperatiflerinin önüne geçilmesi ya da kooperatif fikrinin oluşması, kolektif çalışmanın yayılması, size o ürünlerin havuzda toplanıp o ürünlerden size gelmesi, o şekilde satmanız anlamında. Ya da Osman Yılmaz'da Kızılay Caddesi'nde bakkal Osman abimin bakkalı var. 150 metrekare ise İrfan kardeşimin Atatürk Caddesi'nde yeri 250-300 metrekare ise diyecek ki kardeşim marketler yasası, siz burada BİM'e adını da söyleyeyim fark etmez, Migros'a, Carrefour'a ya da 101'e diyecek ki kardeşim siz burada 150 metrekareden büyük bir yer açamazsınız diyecek. Siz kendi ürettiğiniz ürününüzü, markanızı ancak ambalajlayabilirsiniz diyecek. Cemal abi orada baldo pirinç satarken aynı pirinci satıyor. Orada baldo pirince kendi ambalajını sarıyor. Sanki kendi ürünümüş gibi. Ha, biz tarladan reklam var. Televizyonlarda izliyorsunuz, reklam var. Tarladan tüketiciye diyor. O zaman bizim yaşama hakkımız nerede? Bizim yaşama hakkımız nerede? Ben de tüketici olarak diyorum ki devlet bizleri korumalı. Özgürlük sadece konuşmakla değil. Benim ticari hayatımdaki özgürlük de lazım bize arkadaşlar. Serbest piyasa koşulları bu. Bir araya geliyorsak hepimiz birbirimizden alışveriş edebileceğiz. Ben iki ürünü beyazlardan alabiliyorsam üçüncü ürünü başka yerden alabilmeliyim. Dördüncü ürünü Cem kardeşimden beşinci ürünü işte peynirci babadan alabilmeliyim diye düşünenlerdenim. Bilmiyorum bu nereye kadar gider ama bu rekabet kurulunun talepleri falan istekleri gerçekten beni ve arkadaşlarımı çok olumlu yönde motive etti. Yani bunların organizede perakende denetim. Allah Allah. Başka yerde organizeden bahsetseniz suç addedersiniz arkadaşlar. Yani öyle bir dernek kuruyorlar ki bir arada olup güçlerini agresif kullanıp büyümeye odaklanmak. Şimdi ben söylemiyorum. Rekabet Kurulu diyor ki 2000, o cümleyi bir daha okuyorum. 2010-2019 yılları arasında 4 sektörün pazar payının %79 çoğaldığını söylüyor. Şimdi Avrupa'ya bakıyoruz. Peki Avrupa'da nedir bu rakam?
Onu da okumaya çalışacağım. Şimdi raflardaki o kendi markasıymış gibi sattıkları market raflarındaki ürünler %79 oranına çıkmış. Şimdi biz fiyatların düşmesini, temel gıdada 8'den 1'e inmesini isterken karşımıza başka şeyler çıkıyor. Tabii bu başka şeyler çıkarken de bazen de yanlış algılanıyor. Şimdi bu tekelci firmalar tamamen önümüze bir Çin Seddi çekmişler. Çin Seddi. Çok büyük lobileri var. Siyasi erke baskı yapmak lazım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde küçük ve yerel perakendecilere ve sizin gibi tekel olmayan marketlerin koruma altına alınması için muhakkak marketler yasasının çıkması lazım. Bakın arkadaşlar, bakkalların 149 bin olan sayısı 10 yılda 128 bine düşmüş. Organize perakende sektöründe 10.500 olan sayı 35 bine çıkmış. Bakın, organize perakende sektöründe 10.500 olan sayı 35 bine çıkmış. Avrupa'da nüfus ve mimari yapıya göre mağazalar açılıyor. Yani Avrupa'da siz ben Abdi İpekçi'ye bir market açıyorum ya da Hacı Halil Mahallesi'nde ya da Osman Yılmaz'da Yıldız Caddesi'nde bir market açıyorum. Gel diyorlar buraya yerel yöneticiler. Mimari yapıya bakılıyor ve oradaki nüfusa bakılıyor. Oradaki nüfusa göre market açma ruhsatı veriliyor. Şimdi Avrupa'da bunlar yapılırken 3300 kişiye bir satış noktası düşüyor. Bunu Rekabet Kurulu söylüyor, ben söylemiyorum. Türkiye'de kaç kişiye biliyor musunuz? 700 kişiye. Bir zincir marketin halkası düşüyor. 700 kişiye bir market düşüyor. Bunun için sektörün uzmanlarından oluşan meclis sektörüne muhakkak taleplerinizi, dileklerinizi iletmeniz lazım. Biz her konunun uzmanı değiliz. Biz sizlerden aldığımız, dışarıdan topladığımız bilgilerle bu fikri edindik. Fakat sizler bize dersiniz ki, genel sekreterim de burada zaten, o da toplantıda. Biz meslek komitesiyle bir çalışma yapıyoruz marketler yasası ile ilgili. Biz size odanın hukukçularını da getiririz, yasal yönlerini inceler. Sadece ben kazanacağım değil, hepimiz kazanacağız mantığıyla hareket ederiz. Arkadaşlar, hem inancımız gereği hem yaşam felsefemiz gereği hep bana, rap bana derler. Hep benim olsa olmaz. Biz o elimizdeki nimetleri de paylaşacağız. Paylaştıkça aslında onlar çoğalır diyen bir İnancın mensuplarından geliyoruz. İnancın mensuplarını görmek lazım. Yani bizde ne der? Komşusu açken tok yatan bizden değil. Ticarette de böyledir. Rızk kapısı herkese açıktır. Şimdi bu 1, 2, 3, 4, 5 büyük 6 firma. Hani reklam olacak diye söylemiyorum. Siz hepsini biliyorsunuz. Şok, şok, şok. Ne diyor? Tarladan mutfağınıza. Yok böyle bir arkadaşlar. Böyle bir reklam yok. Siz onların reklama yatırdıkları parayı yıllarca kazanamazsınız. Kazanamazsınız. Siyasi erk çok güçlü Kocaeli'de. İçimizde siyasi erkeği de etki edecek çok değerli arkadaşlarımız var. Meslek odaları var. Meslek odalarında görev alan arkadaşlar var. İşte Beyazlar Gıda MÜSİAD'da, tüm MÜSİAD'da olan arkadaşlarımız var. Gelin bir araya, gelin bir arada olun, bir çalıştay yapın değerli arkadaşlar. Şimdi ekrana düştü arkadaşlar. Hakmar Market'in sahiplerini tanıyorum. Birisi Zeki Bey'di herhalde, ortakları yanlış bilmiyorsam. Cemal abi doğruluyor oradan. Değil mi İrfan Bey? Birisi Zeki Bey'di. Hakmar güzel bir şey açıklamış bugün sosyal medyada. Ben kendilerini tebrik ediyorum. Bundan böyle daha ufak metrekare mağazalarda hizmet etmeye devam edeceğim. Güzel bir şey. Bunları zorlayacağız ya da marketler yasası çıkacak. Bu konuda özellikle gıdadan çok güçlü arkadaşlar içimizde. Ya başkanım bir çalıştay yapalım diyoruz. Gelin meslek odaları birlikte bize katkı sunun. Biz de bunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, parlamentoya gönderelim. Yasa çıkacaksa biraz sizin de o çorbada tuzunuz olsun bizlerle birlikte.